Kim? Ramazan?
Çok.
Ramazan Erzurum'un iki gözü çiçeği.
Ee, <laughs>
Lan bunlarını al, söyle.
Ha, ben de bunu alacağım.
Peki bağırma tamam bağırma de ki bunlarını alacağım.
Tamam, tamam.
Harun'a bak, Harun'a bak.
Sağ ol Harun, sağ ol.
Hani sevmiyordun Harun'u? Şimdi seviyor musun? Vurma bana. Seviyor musun? Harun seni sevdik. Ya vurma başım ağrıyor.
Başım bakın.
Tamam ama da sevmiyordun da bak Harun'u.
Oo,
De ki gitti bunların. Dedi çocuğa.
Bunların gitti.
Hayır onun gitti. Sen kazanacaksın.
Oh bunları gitti. Oh.
Hadi de ki sen de destek.
Melek, lütfen bazılarını sana lütfen.
Küpten evet. Küpten saçma olur.
Lütfen. Lütfen dedi lütfen. Dedi bunlarım gitmesin.
Ha tamam anladım.
<laughs>
Ramazan aldın bunlarını var ya.
He.
Nasıl üzülüyor çocuk.
He vallahi.
Sor sor de ki üzüldün mü?
Üzüldün mü çocuk?
Çocuk.
Yo, ben çocuk değilim. Ben 27.
Tek çocuksun.
Çocuksa ben de 30 yaşında. Ben de evliyim. İki çocuk babasıyım.
Vurma. Şiddete hayır. Üzülmüş çocuk. Çocuk.
Bana çocuk değil mi? Bana çocuk değil mi?
Bak diyor
Ne yaş ne çocuk oğlum. Ben oğlum senin yaşında, kızım senin yaşında. <laughs> Ben de hem de ben torun sahibi olmuşum.
ki zoruna mı gitti?
Zoruna mı gitti kurban?
<laughs> Bunu gidecek morali bozuldu.
Vallahi ya.
Tamze hadi. Tamze.
Tamam da hadi tamam da.
<laughs> Sen çok beklersin Gamze'yi.
Sen de çekom diye beklersen.
Buramı bunu bu isim. Al iç.
Bitti mi?
Tamam.
İç iç.
<laughs> Yıldız hoş geldin aşkım. Arkadaşlar hadi Gamze'si gelmedi. Çocuğun morali bozuldu.
Ha valla kamera gelmedi.
Aha çocuk telefon açıyor. Ramazan.